Görebiliriz nesneleri. Vay vay vay, seyirciye bak, seyirciye bak neler gelmiş ya. İnanamıyorum.
Olmak istiyorum. Belki burada olur.
Gerçekten güzel. O, onu zaten ya sırtınızdaydı o. O belli. Onu da indir, onu da cebinden çıkartmışız. Ondan iki tane var, çok ilginç. Ondan iki tane olması çok ilginç. Bana onları bir gönderir misiniz? Siz de gönderin, siz de gönderin.
Allah.
Bu arada efendim söyleme. Çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi iki tane sırt kaşıma e, aygıtı gelmiş. Demek ki çok evde bulunuyor Türkiye'de. Ee, evet, ne yapalım ya, ne yapalım? O ne? O güzel o. Hayır hayır, senin değil. O, o güzel, evet, onu gönderin öne. Evet o. Öne doğru gönderin. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı gönderin, gönderin, gönderin. Birazcık daha göreyim ben, bakayım bir. Tamam. Biraz daha hızlı arkadaşlar. Bir de şu acayip aygıt da gönderin. Evet. Daha hızlı. Çok güzel. Tamam. Şimdi bu ikisinde oylama, ikisi arasında oylama yapacağız. Söyledin ama onu, olmaz. Bir dakika, müziği durduralım. Bu mu? <laughs> Değil mi?
Tabii.
Yoksa bu mu? Bu oldu. Tamam. Bu da benim oldu. Ne bu?
Masaj aleti.
Masaj aleti.
Aa, tabii gerekli.
Çok güzel. Sırt kaşını.
Kaşıma masaj aleti.
Ben kullanacağım yayın sırasında bunu. Evet arkadaşlar, bakabilirsiniz. Nesneniz geldi.
Kim? Bu ne ya? Ha, körük.
Gördüğünüz gibi mahşeri cümbüş dikkatle bu nesneyi inceliyorlar. Çünkü olabildiğince çok değişik şekilde kullanmaya çalışacaklar. Az sonra bu nesneyi daha evvel acaba böyle bir nesne görmüşler miydi bilemiyorum. Bu şey mi, şömine için?
Evet.
Evet.
Fıstıkı fıstıkı.
Ne denir buna? Körük. Evet, körük.
Körük körük.
Peki hazırız galiba. Hep beraber sayıyoruz. Sıfır demek yok. Çok büyük bir, çok büyük bir <coughs> çok büyük bir enerjiyle üç.
Bana gel bana. Gagala onu gagala. Sevgili günlük. Bugün Ahmet bana çıkma teklifi etti.
Aa, Gülnü'ye söyleyeyim mi?
Aa, Ben fitil hazırladım, sen çocuğu tut. Haydi hadi. Yalancı.
Geçen perşembe dayak yemesine rağmen boks şampiyonu Ayhan Taş'a altın kemerini takıyoruz vallahi.
Yapacağız yapacağız. Çok sevilmiş o. Birazdan yapacağız.
Rauf! Oldu.
Beni vuran
Kim? Kim? Söyle kim? Söylesene. Ana üstüne düştü.
Abi son bir çupra kaldı, bir kilo gelin.
Oo güzelmiş vallahi çupra.
Vallahi ikiniz doyarsınız. İkiniz de
Tamam
Alalım alalım.
doyarsınız. Alıyor musunuz abla?
hadi alalım.
Aldık bile.
Tamam ablacığım. Sağ ol.
Güzelmiş çupra vallahi.
Böyle mi götüreceğiz?
Haydi bakayım, fırında güzel olur.
Okulda sigara içmek yasak demedik mi size? Çift cetvelle döveceğim sizi.
Ne dedi?
Aç! Aç elini! Anam vurdu gerçekten.
Ay!
Ne bakayım? <laughs> O acıyormuş.
Hazır mısın genç? Benimki özel raket. Eğer yamuk yaparsa sokacağım.
Peki.
Abi düğün varmış, ben geldim.
Abi ilkokulun oradan dönüyorsun. Bak aşağıdaki caminin sağından giriyorsun. <laughs> Tamam mı? Oradan dön.
Köşede, köşe anladım. Tamam.
Otel orada, tamam mı?
Dedektif Paul ne gördünüz?
Oh, fazla uzaklaşmış olamazlar. Hmm.
Dedektif Paul ne gördünüz?
<laughs>
Sabahtan beri başımı yedin. Seni git. Neredesin sen? Aa buradasın. Ana bak bak bak. Kime diyorum?
Ayna ayna. Söyle bana, benden güzel var mı bu dünyada dedim.
Ne dedi?
Var dedi ama burnu uzadı.
O Arizona on kilometre. Çok güzel.
İyi daha yolumuz var.
Aa.
She's got it. Yo, baby, she's got it. Yeah. I'm your winners. I'm your fire, your desire.